E şu şekilde söyleyeyim, biz birinci sınıf olduğumuz için bir de e, bu seneye sıkıştırılmış bir hızlı İngilizce görüyoruz. E, bunun için sadece iki tane alan dersimiz var. Biri afet kültürü, diğeri acil sağlık hizmetlerine giriş. Onun haricinde ortak aldığımız e, tek bir başlık altında oluşan tıbbi biyoloji ve genetik, histoloji, biyokimya, biyofizik derslerimiz var. E, onlar zor çünkü bütün okulca alıyoruz. Ortak ders olduğu için bir de bir de bizi biraz zorluyor. O bakımdan diğer derslerimiz çok eğlenceli zaten. Kendi alanımız olduğu için zevkle dinliyoruz. Hocalarımız da çok iyi. Güzel geçiyor.
Henüz e, birinci sınıfta olduğumuz için belirli bir uygulama yok. E, gelecek arkadaşlarımızın, seneye gelecek arkadaşlarımızın birinci sınıfta e, on dokuz saat İngilizce, e, ilk güz dönemi olarak e, sekiz saat hücre doku dersleri var. Bu kurul olduğu için dört dersten oluşmaktadır. Bunlar biyofizik, biyokimya, tıbbi biyoloji, genetik, histoloji. Bunun dışında kültür dersi olarak söylediğimiz bölümümüzle ilgili olan afet kültürü ve acil sağlık hizmetlerine giriş dersleri almaktayız. Yani toplam haftada otuz saat ders görüyoruz.